Herkese merhaba. Haydi gelin bugün tarihin en karmaşık, en çok arzulanan ve belki de en kanlı şehrinin, yani Kudüs'ün hikayesine birlikte dalalım. Simon Sebag Montefiore'nin o müthiş biyografisinden yola çıkıyoruz ve bu şehrin nasıl aynı anda hem kutsal bir merkez hem de bitmek bilmeyen bir savaş alanı olabildiğini anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Montefiore kitabına işte bu kadar kışkırtıcı bir tanımla başlıyor. Bu sözler aslında şehrin tam kalbindeki o büyük çelişkiyi özetliyor. Düşünsenize, bir yer nasıl hem bu kadar çok sevilebilir hem de bu kadar çok ölüme sebep olabilir? İşte bu, sevgi ve yıkımın adeta birbirine karıştığı bir şehrin portresi. Ama madalyonun bir de öteki yüzü var, değil mi? Bu şehir sadece bir savaş alanı değil, aynı zamanda üç büyük dinin sembollerinin iç içe geçtiği, milyonlarla insan için dünyanın manevi merkezi. Yani bir tarafta kan ve gözyaşı varken diğer tarafta cennetin yeryüzündeki bir yansıması var. İşte Kudüs'ün asıl paradoksu tam da bu. Ve işte bizim de bu yolculukta cevap arayacağımız kilit soru bu. Neden binlerce yıldır herkes bu şehri nihai ödül olarak gördü? Bu sorunun cevabı sanırım hem kayaların hem de duaların çok derinlerinde bir yerlerde gizli. Gelin hikayeye en başından, şehrin temellerinden başlayalım. Sanılanın aksine Kudüs'ün kutsallığı öyle gökten zembille inmedi. Tam tersine, çok büyük bir felaketin içinden doğdu ve adeta ateşle dövülerek şekillendirildi. Her şey Kral Davut'la başlıyor diyebiliriz. O, Kudüs'ü bir başkent yapan ilk tarihi figür. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Daha bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar bazı tarihçiler onun sadece kutsal metinlerde adı geçen efsanevi bir karakter olabileceğinden şüpheleniyordu. Ama işte bu taş tabletin, yani stelin keşfi Davud'un gerçekten yaşamış bir kral olduğunu kanıtladı ve bu tartışmalara son noktayı koydu. Şimdi bu zaman çizelgesi çok önemli çünkü Kudüs'ün kutsallığının nasıl ölümsüzleştiğini bize anlatan şey tam olarak bu. Bakın, önce şehir ve o meşhur tapınak inşa ediliyor, sonra Babililer tarafından yerle bir ediliyor. Ama tam da bu yıkım inanılmaz bir şeye yol açıyor. Sürgüne gönderilen Yahudiler yasalarını, tarihlerini, anılarını kutsal kitapta topluyorlar. Ve böylece Kudüs artık sadece taştan bir şehir olmaktan çıkıp inananların kalplerinde ve zihinlerinde taşıyabildiği bir fikre, bir taşınabilir vatana dönüşüyor. Yani şehir yıkılabilir ama fikir asla. Şimdi hikayede bir sonraki perdeye geçiyoruz. Bu aşamada şehir iki yeni dünya dininin daha odak noktası haline gelecek ve bu dinler kendi iddialarını tam da aynı kutsal topraklar üzerine inşa edecekler. altı yüz bin. Bu sayı tarihçi Tacitus'un milattan sonra yetmişte Romalılar Kudüs'ü kuşattığında şehirde olduğunu tahmin ettiği insan sayısı. Bu rakam Roma'nın şehri yok edişinin o akıl almaz boyutunu gözler önüne seriyor, şehir kelimenin tam anlamıyla dev bir mezarlığa dönüşmüştü.
Bu cümle, Herodes'in tapınağından kalan bir uyarı yazısı. Yıkımdan önce bu mekanın ne kadar yoğun, ne kadar ölümcül bir kutsallığa sahip olduğunu gerçekten tüyler ürpertici bir şekilde ortaya koyuyor. Anlayacağınız, kutsallık burada bir davet değil, aksine keskin bir sınırdı. İşte bu tablo aslında bütün meselenin kalbini gösteriyor. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam. Üçü de en temel iddialarını aynı fiziksel ve ruhani alana dayandırıyor. Bu da haliyle kaçınılmaz bir manevi ve fiziksel örtüşme yaratıyor. Yani asıl mesele şu ki herkes aynı yere benim en kutsal yerim diyor. Ve bu durum yüzyıllar boyu sürecek acımasız bir ritmi, bir fetih döngüsünü başlatıyor. Her yeni gelen hükümdar şehri kendi kutsal imajına göre yeniden şekillendiriyor ve o kaynayan çatışma kazanına yeni bir katman daha ekliyordu. Bu döngü bin doksan dokuzda Avrupa'dan gelen Haçlı ordularıyla başlıyor. Şövalyeler şehri gerçekten çok kanlı bir kuşatmanın ardından ele geçirip bir Hristiyan krallığı kuruyorlar. O dönemin tarihçileri şehrin sokaklarının kelimenin tam anlamıyla kanla yıkandığını yazar. Ancak bu Hristiyan hakimiyeti çok uzun sürmüyor. Yaklaşık bir asır sonra sahneye büyük Müslüman komutan Selahaddin Eyyubi çıkıyor. Haçlıları yenerek şehri geri alıyor ve Kudüs'ü yeniden İslam hakimiyetine sokuyor. Bu da bize güç dengesinin ne kadar çabuk değişebileceğini gösteriyor. Sonrasında kontrol tarihin en ilginç yönetimlerinden birine, yani Memlüklere geçiyor. Aslen köle asker olan bu grup Mısır'da yönetimi ele geçirip acımasız bir askeri diktatörlük kuruyor. Kudüs'te yöneterek şehirde bugün bile ayakta olan pek çok İslami mimari eseri inşa ettiriyorlar. Ve bu bitmek bilmeyen fetih döngüsü bin beş yüz on yedide Osmanlıların gelmesiyle birlikte uzun bir mola veriyor. Osmanlılar tam dört yüz yıl boyunca şehri yönetecek ve bugün gördüğümüz o meşhur eski şehir surlarını inşa ederek Kudüs'e bugünkü süriyetini kazandıracaklardı. Şimdi takvimi hızla ileri saralım ve modern çağa gelelim. Şunu anlamak çok önemli, günümüzdeki çatışmalar aslında yeni bir şey değil. Bunlar o aynı kadim kontrol mücadelesinin sadece teknolojiyle ve ideolojilerle aşırı yüklenmiş bir devamı. Ve yirminci yüzyıla geldiğimizde Balfour Deklarasyonu her şeyin seyrini değiştiriyor. Bu deklarasyon, Yahudi halkının topraklara yönelik o antik iddiasının modern siyasi boyutunu resmileştiren çok kritik bir andı. İsrail'in kurucu liderlerinden Ben Gurion'un bu sözü, modern çatışmanın o içinden çıkılmaz doğasını belki de en yalın haliyle özetliyor. İki ulusal hareket aynı toprağı kendilerinin olarak talep ediyor. Sonuç, bugün Kudüs'e baktığımızda tüm bu tarihi katmanların üst üste bindiğini, iç içe geçtiğini görüyoruz. Kadim ritüellerle modern çatışmalar adeta yan yana yaşanıyor.
Bu yaşayan tarihi anlamanın belki de en güzel yolu şehrin kutsal mekanlarının bugünkü muhafızlarına bakmak. Mesela ağlama duvarının hahamı her gün duvara sıkıştırılan binlerce dua notunu toplar ve onları toprağa gömer. Mescid-i Aksa'nın anahtarları nesillerdir aynı Müslüman ailededir. Ve belki de en ilginci, İsa'nın mezarının olduğuna inanılan kilisenin anahtarları Hristiyan mezhepler kendi aralarında kavga etmesin diye yüzyıllardır Müslüman bir aileye emanet edilmiş. İnanılmaz değil mi? Ve tüm bunların sonunda aklımıza o kaçınılmaz soru geliyor. Kudüs'ün bu kadim bağlılık ve yıkım döngüsü bir gün kırılabilir mi? Bu bir kader mi yoksa bir seçim mi? Bu soru bugün de havada asılı duruyor. Bu analizi onuncu yüzyılda yaşamış coğrafyacı El-Mukaddesi'nin bu düşündürücü sözüyle bitirelim. İnananların gözünde Kudüs, dünyanın tarihinin başladığı ve belki de bir gün biteceği yer olarak görülüyor. Binlerce yıldır olduğu gibi Kudüs bugün de hem bir dua hem de bir savaş narası olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler.